Düşününce biz yalnızca gerekeni yaptık. Unicron'un uyanmasıyla daha fazla önlem alınması gerekiyordu. Mücadele ettiklerimiz müttefik oldu. Müttefiklerse sırdaş. Liderlik metrisiyle dünya gezegeni kurtarıldı. Tarifi imkansız bedellere rağmen. Ve Optimus Matrix'ten vazgeçtiğinde Prime'ların birleşmiş gücünden çoğunu kaybetti.
Onlar kim?
Kötü taraf.
Kendini kaybetti.
Bu çok garip olmuş. Optimus Megatron'u tanırdı.
Eskiden yakın dostlardı.
Optimus kendi adını bile bilmiyorsa, belki de bu Prime unvanına henüz layık olmadığı içindir.
Ha?
Ne?
Ne dedin sen?
Artık Matrix'in gücüne sahip olmadığından Optimus Prime öncesi durumuna geri döndü. Yani tarih arşivcisi Orion Pax'e.
Yani zihninde mi?
Ne yani, Prime kendini kütüphaneci ve Decepticon mu sanıyor? Böyle bir şey olur mu?
Dinleyin mürettebat. Konuğumuz değişimini tamamlamak için kapalı tutuluyor. Ama Orion Pax olduğu zaman bütün katlandığımız zahmete değecek. Ona Optimus Prime diye seslenen olursa buradan direkt atılır.
Lord Megatron, yeni ya da eski bir otobotu serbest bırakmak sizce de mantıklı mı acaba?
Bu gemide bilgim dışında hiçbir şey yapılamaz. Bunu aklında tutsan iyi olur Airhanit. Ama endişelenmeye gerek yok. Orion artık Optimus'un istediği şeyin peşinde değil.
O zaman neden yanımızda tutuyoruz?
Ha, şunu unutma. Orion Pax de kendi rütbesini kazanacak.
Ekibe hoş geldin ortak.
Decepticon olmak bir seçimdir Ajan Fowler. Ve ben Optimus'un bu seçimi yaptığına inanmakta zorlanıyorum. Hem de çok zorlanıyorum.
Decepticonlarla takılıyorsun.
Nedeni Megatron'un etkisinde olmasıdır.
Orion Pax şu anda zihninizde Autobot olmayabilir. Ama inanıyorum ki o her zaman bizden biri. Burada. Emin olmak için yerini belirlememiz gerekiyor.
Durun. Ensemde merkezin aylaklık yaptığım zaman beni izlemesini sağlayan bir çip var. Demek istediğiniz Prime'ı izleyemiyor musunuz?
Dünyanın merkezinden ayrıldığından beri Optimus'un sinyali hiç görünmedi. Ama olası planını hayata geçirmek istiyorsak bir an önce onu aramaya başlamalıyız. Hemen.
Olası planını mı?
Hangi olası plan?
Olası diye bir şey mi var?
Anahtar kartı. Ne işe yarıyor?
Prime'ların hafıza depolama yerine Vektör Sigma'ya giriş izni sağlıyor.
Süper bilgisayar gibi bir şey mi?
Yani Optimus'un anılarını geri yükleyebilir miyiz? Harika. Bunlardan hangisi peki? Şuradaki mi? Gerideki mi?
Vektör Sigma bir süper bilgisayardan fazlası Jack. Cybertron'daki eski gizemli bir güç kaynağıdır.
Otobotların elinde esirdin ve bir süredir hareketsiz durumdaydın Orion. Başka bir dünyaya kapı açabileceğimiz kadar uzun.
Kapı mı? Neden?
Kumandan Ratchet'ın umursamaz hareketleri işte buna neden oldu. Cybertron.
Jackson Darby, başka bir gezegene gitmiyorsun. Ben giderim. Sen de gitmiyorsun Miko. Sizden biri neden gitmiyor?
June haklı. Otobot işini neden bir çocuk yapıyor?
Çünkü Vektör Sigma'ya sadece bir Prime girebilir ya da Prime'ın seçtiği biri. Optimus anahtarı Jack'e verdi. Artık ona özgü biyo imzasıyla işaretlendi.
Yani Jack Prime'ın yerini aldı gibi bir şey mi bu?
Kısacası Optimus'u tanıdığımız Autobot'a geri döndürecek tek kişi Jack.
Ama Optimus neden bilerek bir insanı tehlikeye atsın? Hem de bir çocuğu.
Ben çocuk değilim anne.
Belki Optimus'a göre Jack'e güveniyordu.
Söylemem gerekirse anahtar kartı Cybertron'a ulaşmak konusunda hiçbir işimize yaramaz. Ki zaten ona sahip olan biz değiliz.
Dostum işte bu.
Miko, o geçit onları dünya yörüngesine zar zor soktu, unuttun mu?
Evet ama Ratchet inşa etti. O şeyi turbo şarj edemez mi?
Ratchet'ın bu kötülükleri yapabildiğine inanamıyorum.
Evet. Düşünsene, güç için plan yapmaya hala devam ediyor. Yağmacıları bizi bu gezegenin yörüngesine soktu. Türlerinin bizi durdurmaya yetmeyeceğini biliyoruz. Ama bu dünyanın bizimkiyle aynı geleceği yaşamasını engellememiz gerekiyor.
Bir sorun var Megatron. Neden burada saklanıyoruz?
Bir başka otobot korkutma taktiği. Bu ad bizi korkunçlaştırıyor. Tıpkı bir onur madalyası gibi. Açık konuşmak gerekirse seve seve suç işleyebiliriz. Şimdi lütfen Orion. Öğrenmek için bolca vaktin olacak. Dinlenmelisin.
Megatron, Ratchet'ın tarifsiz öfkesini durdurmak için görevimi yapacağım. Kıvılcımım üzerine söz veriyorum.
Anlaşılan Orion'un kontrolünü başarıyla ele geçirdik. Şimdi zekasını kullanalım. Veri çekirdeğini taradın mı? Mükemmel. Yeni arşivcimiz dosyalarımıza kolayca girebilmeli. Her türlü gizli bilgiye erişmesi işimize gelecektir.
Two Body Slam Burger specials. Enjoy.
Hey, Jack.
Sierra.
How come I never see you around?
What are you talking about? We have chemistry together. I mean, class. Chemistry class.
I mean, outside of school. I never see you at any parties. Or the mall.
Well, mostly I'm here, wearing the hat. And you never can study too hard for the old SATs, you know. And there's some other stuff. Don't go anywhere. Welcome to KO Drive-In. May I take your...
5 p.m., Jack. Your shift is over. Let's go.
Oh, that kind of stuff.
Sierra, wait! She's my mother.
Your mom looks good in leather. On your bike.
Didn't mean to decimate your social life.
Not the first time. Any sign of Optimus?
Not today.
Not yet.
Cybertron'daki mücadelenin zayıfladığı günlerde Icon arşiv odasına saldırdığımızda çok gizli dosyalara ulaştık. Otobot kodlarıyla yazılmış belgelere ki kodlarını kırmamız imkansızdı.
Icon arşivcisi Orion Pax Autobot kodlarını kırmakta hiç zorlanmayacaktır. Tehlikede olanı düşününce buradaki güvenliği biraz arttırmalı mıyız?
Knockout. Orion'un kendini tehlikede ya da hapsedilmiş hissetmezse iyi iş çıkaracağına inanıyorum. Yine de Orion'un Enerjon depo mahzeninin yakınlarında çalışması tesadüf değil.
Bu da düşük seviyeli gözetim demek. İyi düşündün.
Ratchet, yoksa sen turbo güç mü yüklüyorsun?
Tamir ediyorum. Kimse hemen umutlansın istemem doğrusu.
Orion, Icon projesi ne durumda?
Biraz paslanmış sayılırım. Sadece 3 girdi çözmeyi başardım.
O üç girdi neden oluşuyor?
Mücadele sırasında Otobot arşivcileri girmiş. Devrelerim kapandıktan sonra. Şimdiye kadar tek bulabildiğim koordinatlar. Bu gezegende inmeyi hedefledikleri yerler. Tahminimce güvenlik için Cybertron'dan kalkan gemilerini saklandıkları yerler olabilir.
Tarihi belgeler ya da kültürel eserler var mı peki?
En büyük korkum ilerisi için kitle imha silahlarının saklanmış olması.
Bundan dolayı o gemilere otobotların ulaşmasını engellemek için tüm gücümüzle çabalıyoruz. Yanımızda sen olduğun için şanslıyız Orion Pax.
Lord Megatron. Ancak farklı bir şey aklımı karıştırdı. Sağ kolunuz Starscream hakkında pek çok tarihi veri buldum ama daha onu gemide göremedim efendim.
Maalesef kumandan Starscream işi bıraktı.
Orion bir sürü soru soruyor. Bir arşivci için iyi bir şey ama bir Decepticon için değil. Yalanlarımızın açığa çıkması an meselesi. Ve doğru yanlış hissi giderek ortaya çıkıyor. Tek umudum Orion'un Icon projesini onu göndermem gerekmeden önce tamamlaması. Kendi iyiliği için.
Ratchet, uyanık mısın? Acil durum var.
Ajan Fowler, Optimus mu?
Decepticonlar 2 ay önce sızdırdıkları askeri laboratuvara baskın yapıyorlar.
Bir uzay geçidi mi?
Optimus da onlarla birlikte.
Harekete geçelim.
Güç kaynağını bırakın.
Yoksa birini mi arıyordunuz? Geçit için artık hazırım. Bizim O'ya selamlarınızı iletirim millet.
Arcee!
Olamaz.
Optimus nerede? Cevap ver.
Ne?
Arcee, onu karşılamama izin ver.
Hayır. Orion yıkımı gözleriyle gördü. Eğer bir otobotu görecek olursa şu anda inandığı her şey şüpheye dönüşür. Arcee gemiye ulaşana kadar gözünüzü ayırmayın, acele edin.
Orion, lütfen yerine dön. Lord Megatron öyle istedi.
Bir gürültü duydum.
Bu da...
Decepticonların yerini belirleyemedin mi? Peki Optimus gemide miydi?
Ben doğrulayamadım.
Bulkhead!
Ne? Sen de istiyor musun? Benim istediğim tek şey liderimizi geri almak.
Senin suçun değil.
Kurtarılmamız gerekseydi Optimus bir yol bulurdu. Ben bulamadım. Bu kadar basit.
Ratchet, neler oluyor? Bir düzine yaralı olduğu bildirildi. Açıklama için gözler üzerimde. Otobotlar, hareketlerinize dikkat edin yoksa Pentagon üssünüzü kapattıracak.
Ama nereye gideceksiniz?
Kim bilir? Belki bizi bir adaya bırakır ya da uzaya fırlatırlar. İyi bir çözüm olmaz mıydı?
Fovları suçlamıyorum. Optimus Decepticonlarla karşılaşmadan insanları oradan boşaltırdı.
Optimus ne yapardı bilmiyoruz. Çünkü burada yok.
Gerçeği belirtmekte çok iyisin Bulk. Bilmediğimiz bir şey söylesene bize.
Çocukların önünde söylemek istemem.
Hey, bir de iyi tarafından bakalım. Kimse Decepticonların elindeki şeylerden bahsetmiyor.
Evet, uzay geçitleri için güç kaynağı bulmalarına izin verdik.
Peki bu nasıl iyi oluyor acaba?
Uzay geçitlerini kurmalarına izin vereceğiz.
Neden? Daha çok Cybertron askeri getirsinler diye mi?
Hayır. El koyup beni Cybertron'a yollamakta kullanacağız.
Bu çok iyi bir fikir.
<laughs> Madem Miko'ya göre bu iyi bir fikirmiş.
Kimse kolay olacağını söylemedi ama daha önce de uzay geçidi kurdunuz.
Birini patlattık. Üçümüzün yapıp oluşturmasından çok farklı.
Bill haklı. Önce nesneyi bulmalıyız.
Aa, merhaba. Bu uzay geçidi değil mi?
Uzay terimi taşınma aralığını belirtir. Fiziki yeri değil hayatım. Sonuncudan beri dünyanın yörüngesini izliyoruz. Eğer orada olsaydı bilirdik.
Yani geçit dünyada bir yerde olabilir.
Bu samanlıkta iğne aramak gibi bir şey.
O zaman aramaya başlayalım.
Ama gerçek şu ki, Decepticonların Optimus'un tuttukları yeri ya da güvende olup olmadıklarını bilmiyoruz.
Starscream.
Adım Kumandan Starscream. Sizin sorununuz ne? O silahları hemen indirin.
Üzgünüm efendim. Ama Lord Megatron gemiye dönseniz bile sizi gözaltında tutmamızı emretti.
Ne? <laughs> Belli bu işte bir hata var. Olamaz. Optimus Prime.
Devam edecek.